Musibet kelimesiyle musibet kelimesine yüklenen negatif bir e, <clears throat> anlam söz konusu. E, musibet direkt olarak kötülük olarak anlamlandırılıyor e, toplumsal yaşamda. E, başıma musibet geldi diyen bir insan başıma kötü bir şey geldi, kötü bir olay yaşıyorum gibi. E, dolayısıyla burada e, seyyiye kelimesiyle musibetin bu çerçevede kötülük kelimesinin ciddi olarak karıştırıldığı kanaatindeyim. Ben bu, bu konuya takılı olan insanlarla çalışırken önce şunu netleştirmemiz gerekir diye düşünürüm hep. Ee, biz önce bir kötülük nedir? Yani musibeti bir kenara bırakalım. Başına gelen olayı kötü olarak değerlendiriyorsun ama bu Allah katında musib şeyin, kötülüğün e, tarifi nedir diye. Kötü neye deriz? Şer, şer diye neye, niye deriz? Risale'de bunun şöyle ta, ta, tanımı yapılıyor. Çok istifa ettiğim e, bir tanım. E, insanın başına gelen, tam tabirleri birebir aktaramayacağım ama e, insanın işlediği günahlar, e, küfür, dalalet, e, insanın işlediği günahlar, e, dışındaki her şey hasendir, güzeldir ve iyidir. Şimdi burada dolayısıyla kötülüğün tarifi, şerrin tarifi, bir insan küfre girerse bu şerdir, bir dalalete girerse kötüdür, şerdir. Günah işlerse bu durum bir şerdir. Peki bir insan kansere yakalandı, bir musibete düçar oldu ya da işte bir sel felaketinde efendim evi yıkıldı, iş yerinde su bastı, bir musibet bu. Bu buradaki kötülük tarifine e, girer mi? E, bu tarife göre bunlar kötülük tarifine girmiyor. Yine Efendimiz'e atfedilen bir dua Risale'de geçer. Elhamdülillahi ala külli hal. Külli hal. Her şeye hamd ederim. Ben bazen düşünürüm, sadece şu duanın sırrını yakalasa bir insan herhalde hayatta epey bir e, duygusal, psikolojik yükü üzerinden atar. Elhamdülillah ala külli hal. Her hale hamd ederim. Bir istisnası var. Sıval küfrü ve dalal. Küfür ve dalalet hali dışındaki her şeye. Şimdi burada demek ki e, her halin içerisine musibetler de giriyor, nimetler de giriyor, belalar da giriyor. E, hamd yani musibetler de elhamdülillah demeye layık olan e, Bir e, hususiyet addediyor. E, Elhamdülillah denilmeye layık olmayan ne var e, insan yaşamında diye düşünürsek, bu tanıma uymayan küfür ve dalalet halleri. Yani kötü olan tek bir şey var kainatta, günah, e, dalalet, küfür halleri. Bu halin dışında insanın başına gelen her ne yaşadıysa e, hayrın içerisine, hasenatın içerisine, sınıfına e, dahil edebiliriz. Şimdi burada bu çerçevede baktığımız zaman insanlar e, musibete negatif bir anlam yüklüyorlar. Yani başıma kötü bir şey geldi diyor. E, bu tanım buradan e, zaten burada bir sapma, ciddi sapma burada başlıyor. E, başıma kanser yaşadım, başıma kötü bir şey geldi. Ya başka bir musibet yaşadım, başıma kötü bir şey geldik dedikten sonra şimdi insan başına iyi bir şey <laughs> geldiği zaman ya ben ne yaptım da bu iyi bir şey başıma geldi diye çok düşünmez. Ee, orada çok sorumluluk almaz. Sebep sonuç ilişkisi içinde çok değerlendirmek istemez. O başına kötü geldiği şeyleri gelmesini nasıl engelleyebilirdim diye düşünür ve bunun sebeplerini araştırmaya başladığı zaman zihin e, rasyonel bir çizgiye oturtmaya çalışır ve e, musibete kötü anlamı yükledikten sonra ne yaptım da başıma geldi diye o süreci e, e, masaya yatırır. İşte geçmişte yaptığı bir günah olabilir, başka bir şey olabilir vesaire. Ee, ve kend, burada kendisiyle kişinin arası açılmaya başlar. Bir ceza, yani Allah'ın merhameti değil de gazabı, onu bir cezalandırması, onu ona onu kendine yakınlaştırmasına bir vesile olarak değil, Allah'ın kendisini sevmediğini, nazara almadığını, kendini kale almadığını, gözü gözetmediğini, onun tasarrufunun kendi üzerinde olmadığını, yani musibeti Allah'ın kendisine bir yakınlığının işareti değil, onu kendisini sevmediğinin, e, uzak durduğunu, kale almadığının, e, gözü gözetmediğinin bir e, delili olarak e, algılar ve yaratıcıyla da orada yavaş yavaş ilişki bozulmaya başlar. Yani özetle burada e, kim bilir ne yaptım da başıma geldi ya da kim bilir ne yaptı da başına geldi diye başkalarına yönelik, hem kendimize hem başkalarına yönelik bu tür bir suçlama içeren zımni bir da olsa'nın temelinde ben musibete, musibetle şer kavramının karıştırılmasının epey bir etkisi olduğu kanaatindeyim.
Mustafa.